Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en pratiğinden bir börek yapacağız. Hiç oklava ve merdane kullanmıyoruz. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Hemen böreğimin yapım aşamalarına geçiyorum. 3 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. 1 yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledikten sonra malzemelerimi karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yapıyorum. Her zaman söylediğim gibi bütün hamur işlerinde unu azar azar ilave ediyoruz arkadaşlar. Ben bardak ölçüsü versem bile siz yine unu azar azar ilave edin. Çünkü kullandığımız unun kalitesine ve markasına göre değişiklik gösterebilir ve kullandığımız malzemelerin ısısında bile değişiklik gösterebiliyor. Elimize yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Evet, hamurum istediğim kıvama geldi. Hamurumu toparlıyorum ve yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirmiş olduğum hamuru tekrar kısa süre olacak şekilde yoğuruyorum. Böreklerde ve hamur işlerinde hamuru dinlendirerek yaparsanız gayet güzel bir hamur elde edeceksiniz. Dinlendirme sonucunda benim yaptığım gibi tekrardan yoğurursanız böyle pürüzsüz bir hamur elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Yoğurduğum hamuru toparlıyorum ve parçalara bölüyorum. Hamurları koyacağım bir kabın içerisine 100 gram erittiğim tereyağını ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Karıştırıyorum. Parçalara bölmüş olduğum hamuru avucumun içerisinde şöyle bir yuvarlayıp yağın içerisine koyuyorum. Hafif böyle uzun ince olacak şekilde yuvarlıyorum. Dilerseniz yuvarlak bezeler yaparak da yağın içerisine koyabilirsiniz. Bütün hamurları koyduktan sonra elimle bastırıyorum ve hamurları yağa iyice bulamak için ters düz ediyorum. Bu şekilde hazırlamış olduğum hamurları 20-25 dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurlarım dinlenirken ben de iç harcını hazırlayacağım. Pırasalı bir iç harcı kullanacağım. O yüzden yıkadığım pırasalarımı doğruyorum. Farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Kıymalı da çok güzel yakışıyor. Patatesli de yapabilirsiniz.
Doğradığım pırasalarımı tencerenin içerisine aldım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı gezdiriyorum ve pırasalarımı pişmeye bırakıyorum. İç harcıma 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salçayı şöyle kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra üzerine 1 tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber ve yarım tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Damak tadınıza göre tuz ilavesi de yaptıktan sonra malzemelerimi şöylece bir karıştırıyorum. Ocağın altını kapattım. Şimdi beyaz peynir ilavesi yapıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi böreklerimizi açmaya başlayabiliriz. Tezgahımı iyice yağlıyorum ve ilk yapmış olduğum bezeyi tezgahımın üzerine alıyorum. Parmaklarımın ucuyla bastırarak hamurumu büyütüyorum. Hamurumuzu çekip uzatarak açtığımız için yırtılmalar olabilir arkadaşlar. Bu hiç önemli değil. Zaten rulo şeklinde saracağımız için bunlar bizi hiç etkilemeyecek. Hamurumuzu iyice incelttikten sonra uç kısmını hazırlamış olduğumuz pırasalı iç harçtan uzunlamasına koyuyoruz. Hamurumuzun uç kısmını iç harcının üzerine kapatarak rulo şeklinde sarıyoruz. Sararken bir yandan da kendimize doğru çekelim ki hamurumuz daha da incelsin. Uzunca bir rulo elde ettikten sonra hafif elimle çekerek inceltiyorum ve gül şeklinde sarıyorum. Gördüğünüz gibi klasik gül böreği şeklinde sardım arkadaşlar. Yağlamış olduğum tepsinin içerisine diziyorum böreklerimi. Şöyle sizler için bir adet daha göstereceğim. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Dilerseniz her birini farklı iç harcı kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Çeşit olması açısından güzel olabilir.
Bu böreği yapabilmek için hamur açmayı bilmeye gerek yok arkadaşlar. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Gördüğünüz gibi böreklerim hazır. Hemen üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Genelde el açması böreklere ben yağ sürüyorum ama bu defa bir değişiklik olsun istedim. Yumurta sarısı sürüyorum. Sadece sıvı yağ da sürebilirsiniz. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz varsa ya da öneriniz varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Fırsat buldukça yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Hazırlamış olduğum böreklerimi önceden ısıttım. 175 derecelik fırına veriyorum. Yaklaşık yarım saat kadar pişiriyorum. Hafif hafif kızarmaya başladı böreklerim. İstediğim kızarıklığa geldikten sonra fırından çıkaracağım. Evet arkadaşlar, böreklerimi fırından çıkardım. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizler için içini de göstereceğim. Misafirleriniz geldiğinde ya da hafta sonu kahvaltılarınız için yapabileceğiniz oldukça pratik bir börek. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Denedikten sonra tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Şöyle içini de göstereyim sizler için. Bugünlük de bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyetler olsun diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.